Geçtiğimiz aylarda henüz yirmi dört yaşındayken vefat eden Koreli oyuncu Kim Sae-ron'u belki duymuşsunuzdur. Genç oyuncunun ölümünün ardından aslında büyük bir skandallar zinciri de ortaya çıktı. Tüm bu süreç içerisinde her gün yeni gelişmeler öğrenirken geçtiğimiz günlerde de annesi kızına yazdığı bir mektubu paylaştı. Bugün size bu mektubun bir parçasını okumak istiyorum.
Sevgili kızım Sae-ron, sıcak bir yerde misin? Kendini daha iyi hissediyor musun? Bugün yine başım çok ağrıyor ve kalbim ağır hissediyor. Kışın sona erdiğini ve sıcak bir baharın geldiğini söylüyorlar. Yine de donmuş kalbim çözülme belirtisi göstermiyor. Giysilerinden, eşyalarından hiçbirini atamıyorum. Her şey olduğu yerde kaldı. Pijamalarını tutarak uyuyorum çünkü kokunu taşıdıkları için onları yıkayamıyorum. Çok mücadele ettin. Hep öleceğini söyledin. Huzur içinde misin? Eskiden şaka yollu eğer ölürsen bir sürü arkadaşın gelirdi diye söylerdin. Ama gerçekten geldiler. Bana hep küçük bir çocuk gibi göründün ama senin iyi yaşamanı istedim. Bu büyük bir teselli kaynağıydı. Kızımın gerçek yüzünü bilen çok sayıda insan olduğu için neşelenebilirim. Gelen herkesi gördün mü? Para kimin umurunda? Keşke biraz daha yanında olsaydım. Çalışıyordum ve son anlarında yanında olamadım. Korkmuş muydun? Geriye dönüp baktığımda sahip olduğum tek şey pişmanlıklar. Tüm bu zaman boyunca acı çektin. Belki de her şeyi bırakıp gitmek istemeni, medyanın seni gösterdiği kişi olman gerektiğini söylemeni kabul edemedim. Bana ne olursa olsun hayatta kalacağına dair söz vermiştin. Sana her zaman fotoğraf paylaşmamanı söylerdim. İnsanlardan uzak dur ve eve gel. Geç saatlere kadar dışarıda kalma, içki içme. Geriye dönüp baktığımda yaptığım tek şeyin sana bir şey yapmamanı veya dikkatli olmanı söylemek olduğunu fark ediyorum. Ama sen sadece her günü atlatmaya çalışıyordun. Üzgünüm kızım. Seni bir şey yapmaktan alıkoymanın seni korumanın yolu olduğunu sanıyordum. Sana güvendiğimi söyleyip duruyordum ama aslında seni saklamaya çalışıyordum. Üzgünüm. Ve şimdi insanlar bana her şeyi açıklamamı söylüyor. Ama neden? Seni böyle bırakmaya dayanamıyorum. Tek istediğim beni yalancı gibi gösterdikleri için bir özür ve bunun bir daha asla olmamasını sağlamaktı. Zordu değil mi? Ne kadar zor olmuştur kim bilir. üç yıl boyunca kalbin ne kadar kırılmıştı. Sevgiyle geçirilmesi gereken bütün bu zaman boşa gitti. Endişelenme. Dünya bilmese bile annen biliyor. Biz biliyoruz. Arkadaşlarım biliyor ve seni gerçekten tanıyan insanlar hepsi biliyor. Ve ben iyi olacağım. Bunu bana sen söylemiştin. Hatırlıyor musun? Endişelenme anne. Bütün dünya bilmese bile ben biliyorum. Çok fazla yaygara kopuyor değil mi? Üzgünüm. Artık sonunda huzur içinde yatmana izin vereceğim.